Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük Kamyon Leo. Robotlar oyun parkında halkalardan bir piramit yapmak istiyorlar. Dikkatli olun robotlar. Bu halka çok büyük ve çok ağır. Robotlar mavi bir halka getirdiler. Peki bu halkaları nasıl üst üste koyacağız? Birlikte deneyin. Aa, mor robot halkanın altında kaldı. Ona yardım edin. Hadi çekin. Olmadı. Lifty, robota yardım eder misin? Oley, oldu. Peki bu halkaları nasıl üst üste koyacağız? Bize bir vinç gerekli. Leo'nun getirdiği parçaları birleştirip bir vinç yapabiliriz. Aa, parçaların bir tanesi düştü. Bu bir kanca. Merhaba Leo, biz de seni bekliyorduk. Hadi parçaları birleştirelim. Şasi, sürücü kabini, vinç kolu için platform, çamurluklar ve benzin deposu. Dört tane destek. Tekerlekler. Bir, iki, üç, dört. Bu parçalardan kolu yapacağız.
Leo, kancası yok. Onu yolda düşürdün. Onu getirebilir misin? Leo'nun kancayı nerede düşürdüğünü hatırlıyor musun?
Hmm.
Ağaçların orada değil.
Aa.
Burada da değil. Düşün bakalım. Leo kancayı nerede düşürdü? Evet, köprünün orada düşmüştü. Kancayı kasana koy Leo. Şimdi kancayı vinç koluna takalım. Harika. Şimdi vinç robotların piramidini yapabilir. Mavi halkayı mor halkanın üzerine koyalım. Sırada kırmızı halka var. Sarı halka. Yeşil halka en üstte geliyor. Bütün halkalar yerinde. Teşekkür ederiz Vinç. Sana da teşekkür ederiz Leo. Bakın, Leo, Scoop ve Lifty dikdörtgenlerin arkasına saklanmışlar. Yine çizgi filmler izleyecekler. Ya sen? Kararını ver. Dikdörtgenlerin bir tanesine tıkla. Acele et, seçimini yap.